Bir asansör tavanına esnemeyen iple bağlı sekiz kilogram kütleli cisimle birlikte yukarı doğru sabit hızla çıkarken üç metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlamaya başlamıştır. Buna göre asansör yavaşlamaya başlamadan önce ipte var olan gerilme kuvvetinin T birin büyüklüğünün yavaşlamaya başladığı sırasında oluşan gerilme kuvveti T ikinin büyüklüğüne oranı kaçtır? İlk durum için kuvvetleri gösterelim. Aşağı doğru cismin ağırlığı, yukarı doğru da ip gerilmesi. İlk durumda cismimiz yukarı doğru sabit hızla hareket ediyor. İlk durumdaki ip gerilmesi T bir, cismin ağırlığı da M G'den seksen Newton. Şimdi birinci durum için yazıyorum. Birinci durum. Cisim sabit hızla hareket ettiğine göre cismin hızında herhangi bir değişim yok. Eğer bir cisim duruyorsa veya sabit hızla hareket ediyorsa cisim üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Cisim üzerindeki net kuvvet sıfır olduğuna göre T bir eşittir seksen Newton yazdım. Şimdi ikinci durumu analiz edelim. İkinci durumu analiz etmek için cismin baştaki hareket durumuna bakalım. Cismimiz başta arkadaşlar yukarı doğru sabit hızla hareket ediyordu. Hareket yönü V ile gösterilir. Yani hızla gösterilir. Şimdi cismimizin ikinci durumda yavaşlamaya başladığı belirtilmiş. Bir cisim neden yavaşlar? Onu belirtelim. Şimdi diyelim ki cismimiz şu yönde sabit hızla hareket ediyor. Bu cisim sabit hızla hareket ederken cisim üzerinde herhangi bir kuvvet yoksa cisim sabit hızla hareketine devam edecektir. Eğer cisme hareketine ters yönde bir kuvvet etki ederse cisim yavaşlamaya başlar. Dolayısıyla bu asansörün içindeki cisme demek ki hareketine ters yönde bir net kuvvet etki etmektedir. F net. Şimdi dinamiğin temel prensibine göre kuvvet eşittir M çarpı A'dır ve kuvvet ile ivmenin yönü her zaman aynıdır. Bunu unutmuyoruz. Bu durumda kuvvet aşağı doğru olduğuna göre cismin ivmesi de aşağı doğru olacaktır. Bu durumda net kuvveti yazalım. seksen eksi yeni durumdaki ip gerilmesi T iki eşittir cismin kütlesi ve hareket ivmesi üç. Buradan arkadaşlar T ikiyi diğer tarafa atalım. seksen buradayken sekiz kere üç yirmi dört bu tarafa gelir. İkisinin farkı elli dört Newton bulunur. Daha önce T bir ip gerilmesini seksen Newton bulmuştuk. T ikiyi de elli altı bulduk. Bunları oranlayalım. seksen bölü elli altı. İki de sekizin katı sekize bölersek on. sekize bölersek yedi. Cevabımız on bölü yedi. C seçeneği olur.